Evet arkadaşlar, serçeler çalının üzerinde. Alttan da kedi onlara doğru ilerliyor. Bak oradaki serçeleri görüyorsunuz, yaklaştırdım. Çalıların arasından da kedi onlara yavaş yavaş yaklaşıyor. Ama çalılar biraz kalın, oradan üzerlerine atlama şansı yok. Evet. Kedi sonradan geri çıkıyor oradan. Kedi benim de kendisini gördüğümü düşünüyor. Bu avın gerçekleşmeyeceğini anladı tahmin ediyorum. Kuşlar da kedinin kendisilerine ulaşamayacağını bildikleri için, çünkü toprağın üzeriyle çalıların üzerinin arasında biraz fark şey var. Çalı katmanı var. Evet, oradan yukarı zıplasa kedi kuşları avlamak için. Evet, kuşlar gitti zaten. Kedi efendi de başarısız bir eylem gibi düşünebilir bunu. Herkese sağlıklı, mutlu, hayırlı günler dilerim.